Herkese selamlar, ben Burak. Bugün sizlerle beraber iki aydır kullandığım Huawei Matebook on dördün incelemesiyle karşınızdayım. Baştan söylüyorum, bu laptopu bayağı bir öveceğim. Öyle normal bir övme değil yani, bayağı bir öveceğim. Çünkü bu fiyat bandında alınabilecek gerçekten en iyi laptop olduğunu düşünüyorum. Çünkü hem kasası metal, hem H işlemci kullanıyor, hem iki K bir ekrana sahip gibi gibi gerçekten birçok güzel özelliği mevcut. Kanalımın da minnaklığından anlayacağınız üzere sponsorlu bir video değil. Yani kimse bana bu videoyu çekiyorum diye veya bu laptopu övüyorum diye para falan vermeyecek. Bunu baştan söyledim çünkü yorumlarda saçma sapan yorumlar görmek istemiyorum. İşte fazla övdüğümden dolayı daha fazla uzatmadan şimdi gelin süper bir intro izledikten sonra videomuza geçelim. İlk olarak her baktığımda çok güzel gelen, aylarca kullansam da hala şöyle bir baktığımda çok hoşuma kaçan tasarımından bahsetmek istiyorum. Gerçekten klavyesi olsun, touchpad'i olsun, ekranı olsun, kasası olsun, yanları olsun, altı olsun, her yeri böyle altın oran dediğimiz olay vardır bakıldığında göze çok güzel gelen. Sanki laptopun her yeri altın orana sahip tasarımına o derece bayılıyorum. Huawei'nin D serilerinde bulunmayan yanlarındaki elmas kesim kaplama laptopa ayrıyetten bir şıklık katıyor. Ben bu laptopu almadan önce Huawei D on altı ile arasında kalmıştım. Onu tercih etmememin sebepleri arasında bu elmas kesim de vardı. Huawei matebook on dördün kutu açılım videosunda da bahsettim. Ekranın tamamen cam olması, çerçevesinin kenarlarında plastik çıkıntı bulunmaması onu diğer laptoplara göre çok daha şık gösteriyor. Ama maalesef Huawei MateBook D serilerinde bu bahsettiğim plastik çerçeve çıkıntısı mevcut. Gerçi günümüzdeki çoğu laptop modellerinde bu bahsettiğim plastik çıkıntı mevcut. Özellikle oyuncu laptoplarında. Laptopumuz tamamen yekpare metal kasadan oluşuyor. Laptopun yanları, kapağı, altı, klavye bölümü her yeri metalden oluşmakta. Bu da güzel görünmesini sağlıyor hem de kullanırken premium hissiyatını veriyor. Laptopun touchpad'i bile metal. Klavye ve touchpad demişken klavyeye gelecek olursam üç kademeli beyaz renk aydınlatması mevcut. Tuşların büyüklüğü, basma kalitesi, konforu mükemmel. Aynı zamanda numerik tuşlarında bulunmaması klavyeyi çok şık ve sade gösteriyor. Touchpad ise büyüklüğü, hissiyat ve kalitesi gerçekten çok başarılı. Şimdi gelelim o bahsettiğim mükemmel ekrana. Huawei'nin de dediği gibi ekran ama ne ekran? Ekran modelin isminden de anlaşıldığı gibi on dört inç ve üçe iki en boy oranına sahip. üçe iki en boy oranı bize standart olan on altıya dokuz en boy oranına göre dikey olarak daha fazla içerik görmemizi sağlıyor. İnternet sitesinde gezerken vesaire daha çok görmemize olanak veriyor. YouTube'da video izlerken altta üstte siyah bant çıkıyor. Bu kulağa hoş gelmese de film açtığımızda vesaire altta üstte boş siyah bant görüyoruz zaten. Bunun sebebi tahminimce konsantrasyon açısından başarılı olması ve gözümüze o şekilde daha iyi gelmesi. Bence bu yüzden film izlerken sürekli o siyah bantları görüyoruz. üçe iki en boy oranı olduğu için YouTube'da bir şey izlerken de bu siyah bantlar var.
Demem o ki bir süre sonra alışıyorsunuz. Hatta size daha güzel gelmeye başlıyor. Her izlediğiniz böyle bir film havasında gibi oluyor. Oyun konusuna gelirsek üçe iki en boy oranı on altıya dokuz en boy oranına göre hem daha dar hem de daha uzun bir görüntü sağlıyor. Yani oyun için tercih edilebilir bir en boy oranı değil. Zaten laptopumuzda bildiğiniz gibi oyuncu laptopu değil. Bunun için hiçbir sıkıntı yok. Ne kadar çok oyuncu laptopu olmasa da bu yakışıklı laptopumuzun oyun performansına geleceğiz. Bakalım bu laptopumuz Valorant'ı hangi grafiklerde hangi F P S değerinde oynatacak bize. Bu laptop oyuncu laptopu değilse bu laptopu kimler tercih edebilir? Özellikle çıkma amacı iş olsa da öğrenciler olsun, grafik tasarımcılar olsun, bin seksen p Full H D videoları kurgulamak olsun, Photoshop'la uğraşanlar olsun vesaire birçok kişi bu laptopu tercih edebilir. Ben kanalımdaki çoğu videoyu bu laptopla editledim. otuz dakikalık videoları da editledim. Saatlerce Premiere Pro üzerinde çalışma yaptım. En ufak bir donma, kasma veya performans düşüklüğü gibi durumlarla karşılaşmadım. Yani dediğim gibi bu laptop size bin seksen p videolarda kurgu anlamında da çok güzel karşılık veriyor. Laptopumuzun ekranının çerçeveleri benim bugüne kadarki bir laptopta gördüğüm en ince çerçeveler. Özellikle üst çerçevenin bu kadar ince olmasının sebebi kameranın üst tarafta değil klavye gömülü olarak gelmesi. Bu açı olarak ne kadar kötü olsa da gizlilik ve görünüm olarak çok başarılı bir hareket olmuş. iPhone kullanmama rağmen Apple MacBook tercih etmememin en büyük sebepleri arasında da bu çerçeveler bulunuyor. Maalesef MacBook'larda yan çerçeveler ve üst çerçeve bu laptopun çerçevelerinin neredeyse iki katı. Ve bu ne kadar çok önemli bir şey olmasa da laptopa baktığımızda göz zevki konusunda bir tık kötü gözüküyor. MacBook tercih etmememin bir diğer sebebi ise arada sırada oyun oynamam. MacBook'larda maalesef oyun oynamak mümkün olmadığı için Windows bir laptop aldım. Her neyse konudan şaşmayalım. Huawei MateBook on dördün incelemesine devam edelim. Bakalım A M D Ryzen beş dört bin altı yüz H işlemcimiz bize nasıl bir Valorant deneyimi sunuyor? üçe iki en boy oranında Valorant nasıl oynanıyor? Buna bakalım. Huawei MateBook on dördün ekranı gerçekten çok başarılı. Videonun başında da söylediğim gibi iki K çözünürlüğe sahip. Bu ne demek mi oluyor? Ben de normalde farkını o kadar anlamadım ama yanına Full H D bir laptop koyduğumda iki K olan Huawei'nin ekranı Full H D laptopa göre netlik konusunda hissedilir şekilde bir fark vardı. İkonlar, yazılar, resimler, her şey iki K ekranda çok daha net geliyor gözünüze. Bu ekranımız göz konforu özelliğine sahip. Bu özelliği açtığınızda zararlı mavi renkler filtreleniyor. Bu da uzun süre kullanımımızda, özellikle yazı yazdığımızda veya bir şeyler okuduğumuzda işimize yarayacak güzel bir özellik. Dediğim gibi ben bu iki K Huawei'nin ekranının yanına Full H D laptoplar koyup kıyasladım. Peki bu Full H D laptoplar neydi? Asus TUF Gaming Laptop ve Casper Excalibur Gaming Laptop. İnternetten araştırdığımda bu oyuncu laptoplarımızın ekranı iki yüz elli nit parlaklık olarak yazıyordu. Ve Huawei Matebook on dördün ekranında üç yüz nit parlaklık. Yani teknik olarak arada pek bir fark yok. Ama hem Casper Excalibur'da hem de Asus TUF Gaming Laptop'ta parlaklığı fulllediğimde Huawei Matebook on dördün parlaklığının yarısına anca erişebiliyorlardı. Huawei Matebook on dördün ekranın parlaklığının son seviyesi böyle gözümü alırken Asus TUF ve Casper Excalibur'un parlaklığının son seviyesi gözümü almıyordu. Ve neredeyse dediğim gibi iki kat parlaklık farkı vardı. Bunu da bizzat kendim test ettim ve denedim. Huawei Matebook on dördün ekranı gün ışığında bile rahatlıkla gözüküyor. Yalnız ekran mat olmadığı için gündüz yansıma yapıyor. Ama ekran parlaklığı çok yüksek olduğu için bu sorunu da çözebiliyorsunuz. Eğer çok rahatsız oluyorsanız yirmi otuz liraya mat ekran koruyucu da satın alabilirsiniz. Laptopumuzun güç tuşunda parmak izi tanıma özelliği mevcut. Ve bu o kadar başarılı çalışıyor ki tuşa bastığımızda hem laptopa açılma komutu gidiyor hem de aynı zamanda parmak izini saniyeler içinde okuyabiliyor. Laptopun açılma süresi çok çok kısa ve içerisindeki kullanılan S S D gerçekten çok başarılı. Eskiden böyle laptopu kapattığımda tekrardan açıp bir şeyler yapmaya falan üşenirdim. Atıyorum ben bir şey araştırıyorum ve laptopu kapattım, ondan sonra aklıma bir şey geldi. Ona da bakmak istedim ama şimdi yeni kapattım diye tekrar açmak işte uzun sürer diye üşenirdim. Tekrar açmazdım. Ama artık laptopu bir dakika önce kapatsam bile tekrardan açıyorum. Gerçekten S S D hızının çok yeterli olduğunu söyleyebilirim. Laptop yaklaşık on saniye içinde açılıyor. Artık laptopların S S D hızı o kadar güzel ki neredeyse bir tablet hızına kadar yarışacaklar. Şimdi geldik laptopun kalbine, yani işlemcisine. yedi nanometre sürecinde üretilen turbo ile dört gigahertz hızına çıkabilen, Valorant, LoL tarzı oyunları ultra grafiklerde rahatça oynatabilen A M D Ryzen beş dört bin altı H işlemcimiz var. Böylesine ince, metal, şık bir laptopta H işlemci görmek beni gerçekten çok mutlu etti. H işlemciler performans işlemcisidir. Genelde oyuncu laptoplarında falan görürüz bu H işlemcileri. Yani kalın, ağır plastik laptoplarda görürüz. Oyuncu laptopları genelde bu şekilde oluyor. Ama bu kasada H işlemci bulunması bu laptopun performansını gerçekten tepe noktalara kadar çıkarıyor. Yani hem kurgu hem oyun anlamında sizi asla yarı yolda bırakmayacak bir işlemci. Laptop işlemci ile beraber gelen dahili Vega sekiz grafik kartı ile beraber geliyor. Yani harici bir ekran kartı yok. Zaten harici bir ekran kartı olsaydı bu fiyat altı bin T L değil de on bin T L olurdu. Ama harici bir ekran kartının bulunmaması sizi korkutmasın. Çünkü işlemcimiz o kadar güçlü ki dediğim gibi saatlerce kurguda yapsam, oyunda oynasam en ufak bir sorun çıkarmıyor.
çoğu şeyin üstesinden rahatlıkla gelebiliyor. Tasarımından çok bahsettim ama ağırlığından ve inceliğinden bahsetmeyi unuttum. Bu metal kasamız sadece bir nokta kırk dokuz gram ağırlığında ve en kalın noktası ise on beş nokta dokuz milim inceliğinde. Yani hem çok ince, hem çok hafif, hem de çok güçlü bir premium laptop var karşımızda. Ve ben bu videoyu çektiğim tarihte bu laptopun sekiz RAM iki yüz elli altı gigabaytlık versiyonu hepsi burada da altı bin üç yüz T L. Performans, kasa kalitesi, ekran kalitesi, klavye, touchpad vesaire gerçekten bu fiyata alınabilir. En iyi laptop olduğunu söyleyebilirim. Önceki Huawei MateBook on üç modelinde iki tane Type-C ve jack girişi vardı. Sadece bu kadardı giriş çıkışları. Ama bu modelde ise hem Type-C, hem kulaklık jack'ı, hem H D M I, hem de iki tane üç nokta iki U S B girişi bulunuyor. Böylesine incecik ve hafif bir kasaya göre giriş çıkış anlamında zengin bir laptop var karşınızda. Laptopun touchpad'inde Huawei Share özelliği mevcut. Önceki modelle bunun etiketi varken bu modelde bu etiketi kaldırıp touchpad'e yerleştirmeleri çok iyi olmuş. Çünkü görünüş olarak daha sade gözüküyor. Düşünsenize Huawei telefonunuz yok. Belki de hiç almayacaksınız, kullanmayacaksınız ama sürekli kullanmayacağınız bir etiket gözünüzün önünde. Bu biraz rahatsız edici. O yüzden dediğim gibi touchpad'e yerleştirmeleri daha güzel olmuş. Bu Huawei Share özelliğiyle beraber eğer Huawei telefonunuz varsa bilgisayarınızdan dosya transferi gibi birçok özelliği çok kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Laptopun ısınma konusuna gelecek olursak şu anda yaz aylarına geldiğimiz için laptop tabii ki de zorladığımızda ısınıyor. Tüm laptoplardaki gibi. Nedir bu zorlamak? Mesela oyun oynamak. Oyun oynadığımızda tabii ki de tüm laptoplardaki gibi ısınıyor. Ama ben kurgu yapsam da saatlerce Premiere Pro'da edit yapsam da laptop neredeyse hiç ısınmıyor. Böyle ısınması çok hafif. Isınması çok hafif, biraz değişik bir cümle oldu. Önceki kullandığım laptoplara göre bu zor işleme rağmen ısınma konusunda gerçekten çok başarılı. Huawei'nin geliştirmiş olduğu Shark Fin isimli ısı yayma sistemi sayesinde ısı hızlı ve verimli bir şekilde ortadan kaldırılıyor. İçerisinde bulunan S tipi kanatlı ikili fan sayesinde ısınma konusunda gerçekten böylesine ince ve metal bir laptopa göre çok başarılı. Aynı zamanda bu fanlar çok sessiz çalışıyor. Laptopa baktığınızda laptop çalışıyor mu çalışmıyor mu anlamıyorsunuz. Ben birkaç kez böyle laptop donmuş gibi geldi. Sonra baktım donmamış. Yani gerçekten fan sistemi o kadar sessiz ki laptop çalışıyor mu çalışmıyor mu anlaşılmıyor. Bu güçlü ve yakışıklı laptopumuzun batarya performansı, şarj süresi benim bugüne kadarki kullandığım laptoplar arasında en iyi batarya performansına sahip olan laptop. Çünkü iki saat bir film izlememe rağmen hala yüzde yetmiş bataryası kalıyor. İnternete dolaşmada ise yaklaşık on saat, masa üstünde kalmada on sekiz saat batarya süresi aldım. iki üç filmi peş peşe izlememe rağmen bataryasını bitiremedim. Oldu ki siz bu bataryasını bitirdiniz. on beş dakikalık hızlı şarj sayesinde iki buçuk saatlik ofis kullanımı sunuyor. Nedir bu ofis kullanımı? İşte Word, Excel tarzı programları, internette gezinme vesaire bu tarz şeyleri on beş dakikalık şarjla iki buçuk saat boyunca yapabiliyorsunuz. Bataryamız altmış beş watt ve normal cep telefonu standart adaptörlerden sadece biraz daha büyük. Gerçekten ergonomi olarak hem bilgisayar hem de adaptörü çok hafif, yer kaplamaz şekilde tasarlanmış. Yani normal bir sırt çantanıza hem laptopu hem de adaptörü atarak yola çıkabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz.
Gerçekten çok yoruldum, çok emek verdim. Siz de bunu fark etmişsinizdir bence. Havada şu an otuz derece falan, bayağı da bir terledim. Bunun için aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi videomuza devam edelim. Bu yakışıklı ve güçlü laptopumuzun hoparlörleri laptopun altında yer alıyor. Ben dizimizin üstüne koyduğumuzda hoparlörler boğulur mu acaba diye korkmuştum. Ama laptopun tasarımından dolayı hoparlörlerin böyle biraz yana doğru açıkta kalmasından dolayı hiçbir boğulma olmadan rahat bir şekilde ikili, gerçekten bas ve tiz anlamında doygun hoparlörlerden müzik dinleyebiliyorsunuz. İkili hoparlör olmasından dolayı film izlemek de gerçekten çok keyifli. Filmde sağ tarafta bir patlama sahnesi olduğunda bunu sağ hoparlörlerden daha fazla duyuyorsunuz. Hoparlörün ses yüksekliği de gayet başarılı. Ben hoparlörlerden de çok memnun kaldım. İsterseniz şimdi siz de gelin hoparlörler nasıllar, ses performansları nasıl, bunlara bakın. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim.
Yeah, I made a habit out of looking on the bright side. My phone is dead every time I need a lifeline. I don't wear my feelings on my sleeve. This shit ain't as simple as it seems. In a, in a, in a life for the fast and the furious. Yeah. Fall in love, but we still feel curious. Yeah, got a man, but she still experiments. Yeah, light shots in me point blank, period. I feel like I'm love until I ninety-five. Got the club right where I met it. I just need to drive. Try to free up my mind. Try to leave it behind. They don't understand me, maybe they can see it in time. This one rubber meets the road. Boy, my feet are never cold. Boy, my heart is made of gold.
Evet gençler, videomuzun sonuna geldik. Bu laptop hem ekran, hem touchpad, hem klavye, hem kasa kalitesi, hem ekran çözünürlüğü, hem işlemcisi gerçekten birçok konuda bizi çok mutlu ediyor. Laptop böyle size dolu dolu geliyor. Hoparlör kalitesi, kamera kalitesi vesaire gerçekten her şey çok başarılı. Ve şu anda videoyu çektiğim tarihte de söylediğim gibi sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabaytlık hafızalık versiyonu da altı bin üç yüz T L. Bu fiyat bandına da alınabilecek en iyi laptop olduğunu söyleyebilirim. Ama on altı gigabayt RAM'lik beş yüz on iki gigabaytlık depolama alanına sahip olan modeli de fiyatı şu anda yaklaşık yedi bin beş yüz sekiz bin T L kadar çıkıyor. Ama dediğim gibi sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabaytlık hafızalık versiyonu altı bin üç yüz T L bandında. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarz video için aşağıdan kanalıma abone olup videoya da like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.